Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da evliliğe hazırlık mobilya fuarındayız. Sevgili dostlarımız, gerçekten burası bugün muhteşem bir gün. Bugün buraya aynı zamanda Tuğba Özay da geldi ve Tuğba Özay'ı da sizlere en güzel bir şekilde çekeceğiz ve de tanışacağız değerli dostlarımız. ZÜMRÜT ANKA Mobilya gerçekten sizlerin en güzel bir şekilde ürünlerini görüp alabileceğiniz en güzel mobilyalardan bir tanesi değerli dostlarımız. Asıl merkezleri nerede? Sıhke Caddesi, Yeni Yol Kavşağı, PTT yanı No 40 C/2 İpek Yolu Van'da değerli dostlarımız. Sahibi çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Erol Yalvaç'ın bu güzel fuarını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. İrtibat telefon numarası veriyorum değerli dostlarımız. 0 432 503 çift 0 65'ten ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Yine telefon numarası veriyorum. 0532 155 17 65'ten de ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Burayı en güzel bir şekilde sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, ZÜMRÜT ANKA Van'da değerli dostlarıyla beraber burada sohbetteler, muhabbetteler değerli dostlarımız. Bu güzel dostlarımızı, bu güzel insanları sizlere tanıtıyoruz. Sizleri tanıyalım.
Beni tanıtma, hiç Erol'la tanışacağım ben.
<laughs> Canımsın. Tamam, Erol Bey'i tanıtalım. Evet değerli dostlarımız, görüyorsunuz burada gerçekten çok güzel ürünleri olan böyle TV ünitesi muhteşem, dehşet bir şekilde hakikaten fuara koymuş Erol Yalvaç dostumuz. Ben kendilerini kutluyorum gerçekten. Helal olsun. Gayet böyle güzel ürünleri var. Bu güzel ürünlerini fuara en güzel bir şekilde sunmuşlar. Değerli dostumuz, hakikaten çok güzel. Tebrik ediyoruz. Böylesine güzel ürünleri fuarda görmek gerçekten çok güzel. Evet, ZÜMRÜT ANKA hakikaten en güzelini, en şahanesini en güzel bir şekilde görüyorsunuz değerli dostlarımız. Hakikaten fuar bugün kalabalık. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel mobilyaları sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem ürünler aynı zamanda değerli dostlar. Evet, gördüğünüz gibi maşallah diyelim. Hakikaten evet, bu da çok güzel bir yatak odası. Hakikaten tebrik ediyoruz. Çok güzel bir yatak odasını sizlere tanıtıyoruz. Hakikaten muhteşem bir yatak odası.
Evet, helal olsun diyoruz. Evet, yine çok güzel bir yatak odasını yine sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, gerçekten muhteşem yatak odası, hakikaten tebrik ederiz. Böylesine güzel ürünleri Zümrüt Anka en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunmuşlar. Helal olsun diyoruz. Evet değerli dostlar. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem koltuklar. Evet, helal olsun diyoruz Zümrüt Anka'ya. Çok güzel, muhteşem ürünleri. Vallahi helal olsun. Evet, gördüğünüz gibi değerli dostlarımız, çok güzel ürünler. Hakikaten tebrik ediyoruz. Evet, ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Değerli dostlarımız, Zümrüt Anka Mobilya'da kalın değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Van Valimiz geldi.
Uzatmadan saygılarımı sunuyorum.
Van Valimiz Sayın Mehmet Emin Bilmez'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
İş dünyamızın değerli temsilcileri, değerli basın mensupları. Bildiğiniz gibi Van şu ara oldukça heyecanlı bir alışveriş festivalimiz var. Özellikle bölgemizde Nevroz'la birlikte İran'da yaklaşık 3 hafta resmi tatil ve bu süre zarfında İran'dan ciddi anlamda kentimize misafir gelmekte ve 2015 yılından beri de kentimizdeki bütün esnaflarımız, tüccarlarımız, bütün STK'larımız, meslek odalarımız, kamu kurumlarımız, belediyelerimiz el ele verip kentimiz. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Fuarın kentimize, bölgemize, firma sahiplerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Tüm değerli protokolümüzü açılış kurdalesini kesmek üzere sahneye davet ediyorum.
Basın mensuplarımıza ilgilerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bismillah ya Allah diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Erol Bey. Erol Bey firması abi. Çayımız hazır, kahve ikram edebiliriz.
Hoş geldiniz.
Ünite mi? Bunu mu diyorsunuz?
Çok güzel, evet.
Nerede? Şömine.
Şömine burada.
Sağ olun.
Hazır.
Böyle gece görüntüsü var. Böyle gece görüntüsü.
Yine seçebiliriz.
Tamam mı? Çektin mi?
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Özgür Bey'le birlikte Özgür Bey.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Tabii, buyurun.
Poşeti alayım abi.
Tamam abi.